Merhaba arkadaşlar, ben Stain. Age of Empires Mobile'ın yeni bir bölümünden, artı olarak da Whiteout Survival'ın yeni bir bölümünden sizlere merhabalar. Neden Whiteout Survival? Kapakta gördüğünüz gibi e, Whiteout Survival'ın en büyük yayıncısı olan Black Ted'le beraber ortak bir yayın alma, yayın yapma kararı aldık. Bu yayında da iki oyunla hakkında sorular hazırladık. Bu sorularda da işte Age of Empires tarafında etkinlikler veya yatırımlar veya ne kadar yatırırsan neler elde edebilirsin. Bir de işin uzmanından Whiteout Survival'da neler yapabilirsin gibi birkaç soru hazırladık beraber. Şimdi sizlerle beraber bu yayını yapacağız. Kendisi kendi ekranında, ben de kendi ekranımda bu şekilde ekranımızı göstererek oyun yayınımızı yapmaya çalışacağız. Şimdiden sizlere iyi seyirler dilerim. Evet hocam.
Hocam hoş geldin. Selamlar. Stain.
Hoş bulduk hocam. Sen de hoş geldin. Selamlar Çağrı hocam. Keyifler nasıl?
Selamlar. Vay keyifler iyi abi. Bizde ikinci yıl etkinliği gelecek. Yeni etkinlik duyuruları falan var. Bu ara çok sık etkinliğimiz var. Sizde durumlar nasıl?
Bizde de iyi diyelim hocam. Şu an biraz işte yeni güncelleme, biliyorsun oyun yeni.
Evet.
Bazı güncellemeler oluyor. Bazılarını beğeniyoruz, bazılarını beğenmiyoruz. İşte bu yönde de bildirimler yapmaya çalışıyoruz. Hala yeni yeni oturmaya çalışan bir oyun aslında.
Abi bu arada şöyle bir bilgi vermek istiyorum başındayken. Ee, sen Whiteout oynadın. Ben de Age of oynadım.
Evet.
Hatta senin de birkaç Whiteout videon vardı. Benim de birkaç tane Age of videom var.
Evet.
O yüzden aslında biraz da hakimiz. Ama tabii ki sen Whiteout'a benim kadar, ben de Age of'a senin kadar hakim değilim. O yüzden beraber çekmemiz çok iyi oldu.
Aynen öyle hocam.
Abi başlıyorum. Şimdi oyuna Whiteout'a başlayan biri için oyunda en değerli şey bizde işte fırın seviyesini yükseltmek. Sizde kasaba oluyor bu herhalde. Ondan sonra askeri binalar var. Nişancı kampı, mızrakçı kampı ve piyade kampı. Bunları yükseltmek. Bizim için en değerli şeyler bunlar. Oyundaki ilk başta, temel başlayanlar için.
Hocam bizde de hani e, sizde olduğu gibi aslında işte kasaba dediğimiz, sizde de fırın denilen yerin işte yükseltmemiz gerekiyor. Daha sonrasında işte asker üretiminin kapasitesini arttırmak için kışlalar, işte revir bildiğin gibi e, bu tür şeyleri arttırmakla e, oyuna daha ileri gidebiliyoruz. İşte yağma için şeyler, savaş salonu gibi gibi birkaç bina, hepsinin ayrı ayrı özellikleriyle e, bina yükseltmek önemli.
Evet, sizde ek birkaç bina daha var herhalde. İşte araştırma merkezi zaten olmazsa olmaz. Sizde de bizde de çok önemlidir.
Evet.
Ee, Bizim oyunda şöyle bir sorun var. Oyuna yeni başladığında fırını otuz seviye yaptığında oyunun bittiğini sanıyorsun. Ama aslında yeni başlıyor. Bizde bir de ondan sonra ateş kristali diye bir dert geliyor abi. Yani kasabaya kasaba F C bir oluyor, kasaba iki oluyor, kasaba üç oluyor gibi düşün. Artmaya, yükselmeye devam ediyor. Hani hiç sonu yok yani. Sizde son şey otuz mu?
Bizde hocam otuz, henüz ek bir bina gelmedi. Geleceğine inanıyorum ama şu anda yok. otuz dedim mi bitiyor her şey.
Ama doğru, sizin oyun daha çok yeni olduğu için Türkiye'de en son çıkan online oyun herhalde.
Evet, evet hocam, aynen öyle.
Yani en azından piyasada en bilindik online oyun diyebiliriz. Abi bizdeki en büyük olay oyuncuların yapması gereken şey birikim yapmak. Birikim yapmazsan, para da atıyorsan, atmıyorsan da bu oyunda hiçsin.
Bizim oyundaki en temel şeylerden biri birikim yapmak.
Bizde de şöyle hocam, e, şimdi birikim yaparak vali gibi etkinlikler var. Çeşitli kahramanlar, işte altın kafalar. Sizde de sanırım ona rozet mi deniyordu? Hani
E, mitik parça, genel mitik parçası diyoruz, kahraman parçası.
bizde de altın kafa deniyor. Bu tür ödülleri veya kahramanı direkt validen alabiliyoruz. Bu tür etkinlikler için bizim için de kaynak ve hız biriktirmek çok önemli.
Evet. Peki abi sana en temel soruyu sorayım. Age of Empires Mobile pay to win bir oyun mu?
Kesinlikle pay to win bir oyun. Ee, ücretsiz bir şekilde bir komp asla tamamlayamazsınız şu anki süreçte. Yani illaki bir komp dahi olsa yapmak zorundasınız. beş tane komp var bizde çıkarabileceğiniz. Bu beş kompta eğer free karakterleri, taverna karakterlerini alıp yıldızlarsanız bunlar e, bir tane parayla alınabilecek kahraman statüsüne giremiyor kesinlikle. Bu da size savaş alanında ağır kayıplara e, yol açıyor.
Hani düşük yatırımla oynayan bir oyuncunun hiçbir şekilde paralı bir kahraman alması mümkün değil mi?
Paralı bir kahraman şöyle çark sistemi var bizde bilirsin.
Evet.
İmparatorluk parasıyla. Eğer bayağı bir biriktirebildiyse bir tane kahramanı alabilir. Fakat çarkta bildiğiniz üzere hani şans çıkabilir, çıkmayabilir ama ücretsiz şekilde bir tane tam kompu yapması neredeyse mümkün değil.
Evet. Peki bir şey soracağım sana. Çarkıfelek kahramanı beş, sizde kahramanlar beş yıldız mı?
Evet, beş yıldız.
Bir e, düşük yatırımlı oyuncu diyeyim ya da hiç yatırmayan bir oyuncu bir e, Çarkıfelek kahramanını Çarkıfelek çevirerek kaç yıldıza kadar getirebilir?
Hı hı. beş yıldıza kadar getirebilir ama çark işte şöyle bir şey var.
Ne kadar sürede?
Sezon sezon gidiyoruz. Atıyorum birinci sezonda Richard geliyor. Ya da işte ikinci sezonda Lü Bu'dan bahsedeyim. Lü Bu e, iki kere geliyor. Bu iki kere içerisinde eğer hiç para yatırmadıysa o kahramanı beş yıldız yapmasının mümkünatı yok.
Tamam. Hmm, Bak bizde öyle değil mesela.
İlla.
Bizde e, elmaslarını biriktirirse sadece elmas ile ve oyun çok fazla elmas veriyor etkinliklerden ve hiç para yatırmayan bir oyuncu bile e, bazı etkinliklerde sadece hiç para atmadan elli bin elmas kazanabiliyor. Çarkıfelek kahramanını beş yapabilir. Hadi beş yapamasa bile dört yıldız küsürlerde bırakabilir ki beş yapmasına çok gerek kalmaz yani o oyuncunun. Peki sana şunu sorayım. Diyelim ki bir kahramanı aldı. O kahramanla kaç ay boyunca aktif ve güzel bir şekilde oynayabilir?
Şimdi şöyle kahramandan kahramana aslına bakarsanız biraz değişiyor. Şimdi oyunun ilk başına en favori kahraman e, okçuydu Mulan. E, onun sonrasındaki favori olan da Miyamoto Kılıçlı. Okçular kılıçların üstü olduğu için ilk sezonda kılıçlar çok ezildi. İkinci sezonda da Lü Bu gibi bir atlı geldi. Bu sefer de okçular yani Mulan diye çok yükseğe çıkardığımız bir kahraman ikinci sezonda Lü Bu gibi bir atlının karşısında duramaz oldu. Ama bazı kahramanlar üç sezon kadar giderken bazıları bir sezon ikinci sezonda sıkıntılar çekmeye başlıyor.
Evet.
Ya bizde mesela şöyle bir olay var abi. Ee, genler var. Sezon, ha sezon diyeyim. Bizde de sezon ismi. Sezon iki, sezon üç. Mesela o sezon ikide iki üç tane kahraman geliyor bize. Sizde de mi her sezon üç kahraman geliyor?
Yok, bizde her çarkta iki kahraman var seçmeli. İkisinden birini seçebilirsin. Yani ortalama altı tane kahraman geliyor diyebilirim.
Ha, bizde üç tane geliyor abi. Ve düşük yatırımlı bir oyuncu bu üç kahramandan iki tanesini hiç para yatırmadan neredeyse alıp alabilir. Ee, yıldızını da dörde yükseltebilir çok rahat bir şekilde.
Bizde
Sadece birikim yaparak ve düzgün bir şekilde oynayarak. Ee, ve o kahramanlardan bir tanesiyle oyunun ya ellinci gününde aldığı bir kahramanla oyunun iki yüz sekseninci gününe kadar oynayabilirsin. Diğer aldığın bir kahramanla ise oyunun iki yüzüncü gününe kadar çok rahat bir şekilde oynayabilirsin. Hani seni idare eder. Sizde de böyle mi?
Evet. Eee, bizde zaten yapamıyor. Eee, hiç para yatırmayan bir adam bir kompu tamamlayamaz şu anki süreçte.
Evet.
Eee, o yüzden hani hiç para yatırmıyorsa zaten kompu yapamadığı için ileriye gidemiyor. Ama para yatırıyorsa, o kompu aldıysa iki sezon, üç sezon veya bir sezon dayanabilen kahramanlar var.
Peki bir şey soracağım. O zaman benim oynadığım oyun yani Whiteout Survival biraz daha mı düşük yatırımlı dostu diyebilir miyiz?
Yani evet, anlattıklarımıza göre şu anda biraz öyle. Şimdi ödül sistemi konusunda çok şikayet var bizim Age of Empires Mobile tarafında. Ee, şöyle söyleyeyim size. İmparatorluk savaşları var. K V K'lar diyelim.
Ha, bizdeki S V S oluyor herhalde. Farklı bir şeyle mi, eyaletle mi eşleşiyorsunuz?
Evet, farklı bir sunucuyla, eyalette, krallıkta eşleşiyoruz. Birinciye yirmi tane altın kafa ödülü veriliyor. Sizdeki e, parça yirmi tane sadece.
yirmi tane veriyor sadece.
Evet, o yirmi tane bir tane kahramanı da yanlış değilsem beş yıldız yapmak beş yüz yetmiş ya da beş yüz doksan kafa istiyor. Yani imparatorluğun birincisi olursan yirmi tane altın madalya alabiliyorsun.
Oo. Bizde kaç alıyorsun biliyor musun?
Kaç?
altı yüz tane.
Bir kahramanı yapabiliyorsun galiba.
Bizim kahraman bin yetmiş beş parçaya beş yıldız oluyor.
Ha, yani iki K V K'da birinci olursan bir kahraman yapmış oluyorsun aslına bakarsan.
Evet ama bizde düşük yatırımlı bir oyuncu S V S'de birinci olamaz. Yani çok net.
Hmm, bizde de
İmkanı yok, olamaz yani. Çünkü bizim S V S'de bir hazırlık aşaması var, bir savaş aşaması var.
bizde de var.
İkisinde ödülleri farklı. Hani ikisinde de ayrı ayrı ödüller alabiliyorsun. Hazırlıkta kazanması imkansız. Peki kahramanlardan bahsetmişken e, düşük yatırımı anladım. E, diyelim ki bir tane kahraman geldi. O kahramanı beş yıldız yapmanın maliyeti ne paket alarak sizde?
Şimdi şöyle, bazı kahramanlar paketsiz sadece çarkla, bazıları paketle. Şimdi e, Leonidas ve Mulan paketle gelmişti mesela. Pardon. Bunu beş yıldız yapmak da yanlış değilsem otuz kırk bin lira arası paket yaparsan belki geç.
Ha, sadece yıldızını yükseltmek.
Tabii tabii belki geçer de kırkı da ufaktan bir geçebilir.
Yok, bizde yirmi beş ile yirmi yedi bin lira arasına kahraman salonundan alıp beş yıldız yapabiliyorsun. Sadece paket satın alarak. Kahramanı beş yıldız yapıyorsun.
Bizde genelde şöyle beşinci yıldız e, küçük küçük parçalarda dahi yüzlerce artık elli yüz madalya istiyor.
Evet.
Genellikle kafa paketleri alarak hani direkt kahraman paketini çekmek e, atıyorum bin liraya aldığın zaman e, bin liralık pakette otuz beş tane kafa alıyorsan dört bin liralık pakete geldiğin zaman atıyorum kırk kırk beş alabiliyorsun. Yani fiyat artıyor fakat içe- içerik yine hemen hemen aynı kalıyor. O yüzden genellikle o tür kahramanların beşinci yıldızını insanlar kafa paketleri alarak toplayıp beşinci yıldızı o şekilde yapmaya çalışıyor. Yoksa masrafı kırk bin üstüne çıkar.
Anladım. Peki şey soracağım. Ee, sizdeki düşük yatırım fiyatı ne? Ayda ne kadar para atan bir kişiye düşük yatırım diyorsunuz?
Ya aylık e, üç bin, beş bin, yedi bin ortalama. Yani hala bu tam Age of Empires Mobile tarafında sabit değil. Hatta bunu geçen konuştuk dedik. Acaba hani orta yatırımcı diyoruz ama bu orta yatırımcı kaç bin lira diye bir konuştuk aramızda.
Evet.
Hani orta yatırımcıya işte chatte ben canlı yayında ortalama yedi bin, sekiz bin, beş bin arası aylık yatırımla orta yatırımcı dendi. O fiyata güzel bir komp yapabilir misin? Zor. Yine zor.
Peki düşük yatırım ayda bin-iki bin lira para atan bir birisi Age of'tan keyif alabilir mi?
Kesinlikle e, alacağını zannetmiyorum. Almayacaktır.
Almayacaktır. Peki e, ayda on beş bin lira para atan bir oyundan keyif alır mı?
Ayda on beş bin lira atan keyif alabilir. Evet. Biz ona e, sağlam yani bir orta yatırımcı deriz. on beş bin lirayı da mantıklı şekilde harcarsa eğer güzel komplar yavaş yavaş çıkartabilir.
Peki balina oyuncu dediğimiz oyun serverdaki en güçlü oyuncunun aylık gideri ne abi? Oyuna attığı para.
Şimdi şöyle oluyor. Bizde Arthur, biz genellikle böyle Arthur'u olan ki işte bizde Arthur en yüksek kahraman şu anda. Arthur'u alan kişiye biz genellikle balina diyoruz.
Tamam.
Çünkü onun dışındaki diğer kompları aslına bakarsan hemen hemen herkes yapabiliyor artık.
Bizde de Geronimo var herhalde, onun gibi bir şey.
Onun gibi bir şey. Ee, Arthur'u almak da V I P'den alınıyor. V I P on yediden.
Ha, ha bizimki gibi.
Evet.
Geronimo gibi. Bizde en son V I P on iki var bizde en son.
Aynen. Ha, biz, bizde yok. Bizde V I P bayağı devam ediyor. V I P on yedide Arthur paketlerini almaya başlıyorsun. O da yaklaşık iki ya da iki buçuk milyon T L'ye tekabül ediyor.
iki-iki buçuk milyon T L.
Evet evet V I P'yi de açarak.
Şaka yapıyorsun.
Ha, V I P açmayla beraber evet Kahraman iki iki buçuk milyon T L'ye e, videosunu yapmıştım zaten. E, Kaan abiye de selam olsun buradan. Geldi videomuza. Kendisi almıştı. Bize e, ekran açarak gösterdi hepsini.
Bizde dört yüz dört yüz beş yüz tutmaz. Yani sana dediğim. Ya beş yüz tutmaz yani.
Hmm.
Dediğim V I P on ikiye ulaşmak herhalde.
Diğer kahraman sadece o kahraman biraz tuzlu.
Ya da ulaşır mı ya? Yok, beş yüz bine falan olursun herhalde ya. Diye doğru hatırlıyorsam öyleydi galiba. Neyse.
Beşlemek yani Arthur beşlemek bizde iki milyon bulur.
Evet. Peki bir şey soracağım abi. Oyunda sizin için V I P düşük yatırımlı oyuncular için değerli mi? V I P seviyesi.
Ya V I P, V I P aslına bakarsan balina için bile değerli. Çünkü şöyle bir olay var. V I P on ikiye geldiğimiz zaman bir milyon sekiz yüz bin imparatorluk parası yapıyor bizde. Sizdeki işte elmas.
Evet.
V I P on ikiye geldiği zaman her hafta yirmi bin imparatorluk parasına yirmi tane altın kafa alabiliyor. yirmi altın kafa da bizler için çok değerli. Çoğu pakette bir altın kafa e, yüz T L'ye falan tekabül ediyor aslına bakar.
Evet.
O yüzden V I P on ikiye gelmek çok zor, e, fakat avantajlı.
Bizde de e, V I P eşikleri var. V I P altıda bir tane fazladan intikali açılıyor. V I P yedide işte mitik geliyor. Sonra V I P dokuzda altın kafa fazladan altın kafa veriyor. Senin tabirini anlatayım. V I P on birde üç oluyor. V I P on ikide de altı oluyor. Bizim için de değerli ama çok da senin dediğin kadar şey değil yani öyle.
Anladım. Bizde on iki.
İnanılmaz önemli değil yani öyle söyleyeyim. Sadece mitik veriyor. Ya tabii V I P on iki değerli altı tane veriyor.
Anladım.
Onun dışında da öldürücülük, sağlık falan veriyor ama bunlar sadece artı olarak ekleniyor. bin aynen bin istatistiğin varsa bin on altı oluyor.
Onlar bizde de aynı.
Hani bin yüz altmış olmuyor yani.
Aynen öyle.
Ee, şeyi merak ettim tekrardan. Onu tam anlamadım. Bir tane set dizdim mesela. üç kahraman. üç kahraman dizmenin ortalama maliyeti ne sizde?
Şimdi kahramana göre değişiyor. Bazılarını tavernadan
O Arthur'u söyleme abi. O Arthur bizi aşar.
Yok yok, Arthur, Arthur'a hiç girmiyorum. Arthur beni de aşar. Anlatmak bile aşar. Şimdi taverna bölümünde ücretsiz aldığımız komplar yapabiliyoruz bazen.
Tamam.
Bazen çark, bazen de vali gibi etkinliklerden sadece alabildiğimiz kahramanlar var. Ortalama bir komp yapıyor dersek hani
Ortalama güçlü böyle hani çok da böyle inanılmaz iyi değil de ortalama bir şey.
ortalama hepsini
Evet.
hepsini böyle beş yıldız yaptık diyelim. Ee, biraz da şans aslına bakarsan çark bizden. O yüzden çok net bir şeyler söyleyemiyorum.
Evet.
E, bazen beş tane çeviriyorsun, otuz madalya veriyor. Bazen beş çeviriyorsun, hiç vermiyor.
Evet.
E, ortalama bir şey dersem hocam altmış, yetmiş, sekseni bulur diyeyim yani ortalama.
Bin lirayı.
Rahat, çok rahat diyeyim.
Peki o üç kahramanla kaç ay oynarsın rahat? Hani güçsüzleştiğini hissetmeden. Ama bir yerden sonra artık bu üç kahraman çöp oldu, işe yaramaz dediğin süre ne kadar?
Aslına bakarsan çöp olmuş herhangi bir kahraman şu an yok. Hani oyunun başı diye. Sizde en son gen mesela kaç sezon oldu?
on bir.
Gen
on bir.
bizde e, globallere, şimdi beta ve global var. Globallerde daha ikinci sezondayız. Yani üçüncü sezona daha geçeceğiz. E, şu ana kadar ikinci sezonda çöp diyebileceğimiz e, bir komp yok gibi.
Anladım. Oyun çok yeni olduğu için henüz o aşamaya gelmediniz.
Aynen öyle. Hepsiyle oynanabilir.
Anladım. Peki sence oyunda çok fazla oynayan aktif oyuncusu var mı Age of'un?
Ee,
Serverlar dolu mu?
ya serverlar açılıyor. Açıldıktan sonra bir pasiflik başlıyor. Çünkü biz K V K
Günde kaç server açılıyor biliyor musun?
e, bu değişiyor. Şimdi bir ay önce dört saatte işte pardon iki buçuk saatte dört tane açılırken şu an günde bir, iki günde bir gibi e, sayılara düşebiliyor.
Evet. Doluluk oranına göre açılıyor.
Aynen doluluk oranına göre. Şimdi biz bazen K V K'lara gittiğimiz zaman bazı krallıklar bomboş oluyor. Biz yüzlerce kişi savaştayken bazıları bomboş.
Abi,
Bazılarıyla da yüzlerce kişi yüzlerce kişi savaşabiliyoruz. Bazı krallıklar çok boşaldı. Bazıları hala çok aktif. Bu biraz da hı,
White, Whiteout'ta hala günde iki ya da üç tane server açılıyor. Ve bu hafta ikinci yılını kutlayacak.
ben şu konuda düzelebileceğine inanıyorum. Bizde göç gelmedi. Nisan, Mayıs, Haziran döneminde göç gelecek.
Evet.
Göçle beraber hani insanların oyunda tanışan ya da işte bizim gibi YouTube ortamlarında tanışan insanların bir araya geldiği zaman daha güzel şekilde veya daha mutlu şekilde oynayabileceğine inanıyorum.
Kesinlikle transfer çok önemli abi. Bizde de herkes transferi bekliyor. Bizde var zaten. Her ay geliyor neredeyse. Aksilikler olmadığı sürece. Neyse, e, diğer soruma geçeyim. Ben sorular falan hazırladım bu arada.
Tabii.
E, strateji ve taktik önemli mi?
Strateji ve taktik tabii önemli. Zaten askerin asker türünden üstün olduğu bir oyun. Atıyorum okçular kılıçlardan üstündür her zaman. Hasar olarak da fazla vururlar. E, bu tür dört tane birim olduğu için bizde mızraklı, kılıçlı, okçu, süvari bunlar kendi arasında üstünlük kurduğu için taktik önemli. Yani gidip e, okçuyla süvariye saldırırsan çok iyi olsan bile çok büyük hasar alırsın. Belki yenilirsin. Ama okçuyla kılıçlıya gidersen çok hızlı şekilde yok edersin.
Evet. Ya sana şunun örneğini aslında söylemeye çalışıyorum. Mesela bizim bazı taktiklerimiz var kendi geliştirdiğimiz ya da arkadaşlardan öğrendiğimiz. Mesela buz ateşi diye bir tane etkinlik var. İki haftada bir geliyor. Hiç para yatırmayan bir oyuncu bile taktiği uygulayarak bir milyon atan bir oyuncuyu geçip birinci olabiliyor. O etkinlikteki en yüksek ödülleri alabiliyor. Ya da ne bileyim Dökümhane Savaşı'na girip yüz seksen bin puan sınırı var. Girip taktikle askerlerini öldürterek o puanı geçip en yüksek ödülü alabiliyor. Ya da Şato Savaşı'nda bot kurup sadece kulelere saldırarak falan gidip yine balinadan en çok para yatıran oyuncudan yüksek ödülleri alabiliyor. Bunun gibi birçok etkinlikte biz taktiğini bulduk ya da bulan arkadaşlar bize anlattı. Biz bunun videolarını çektik. Bizde etkinliklerde bu tarz şeyler var. Hiç para yatırmayan bir oyuncu da sıralamaya girebiliyor. Ya da hiç para yatırmayan bir oyuncu da girip burada silahlanma yarışı, işte ittifak hesaplaşmasında birinci olabiliyorlar.
Bizde bu konu zor. Ee, şöyle, şimdi biz ben bunu K V K üzerinde yine örnek vermek istiyorum. Hani en bilindik büyük savaş.
Abi sizde sizde başka etkinlik yok mu?
Ya bizde şimdi harika savaş var. Yeni savaş şafak etkinliği geldi.
<laughs> Tamam.
Şimdi harika savaş dediğimiz yarım saatlik işte kuleleri ele geçirme oyunu.
Ee, K V K daha geniş kapsamlı olduğu için hani beş komp da çıkabilirsin. Harikalarda iki komp gidebilirsin. Biraz daha kısıtlı. Hani e, taktik konusunda elbette ki taktikleri vardır ama ben genellikle K V K daha geniş olduğu için, hepsini kapsadığı için oradan örnek vermek istiyorum.
Evet.
Şimdi orada aslına bakarsan öldürdüğün askerle puan alabildiğin için yüksek e, kompa sahipsen hiç belki on beş yirmi dakika işte kalene dönmeden onlarca komp kesebilirsin. Ama kompun kötüyse asker kesemeyeceğin için yine puan alamayacaksın. Bizde işte T birden T yediye kadar asker var. Seviyesi ne kadar yüksek asker öldürürsen o kadar yüksek puan alırsın. E, öldüremediğin için de alamazsın. Para yatırmadığın için öldüremezsin. Bu gibi bir
Ana win-win yani para at kazan diyorlar sizinkiler.
Aynen.
Ya bizde de çoğu olay öyle de bazı istisnai durumlar oluyor bazı etkinliklerde. Peki ayda kaç tane savaş etkinliği oluyor abi sizde?
Ayda şöyle, e, haftada bir şafak veya harika diye etkinlik var. Ayda dört. E, iki haftada bir de K V K var. O da toplamda altı savaş yapar.
altı savaş. Bizde de ayda bir tane S V S rakip eyaletle eşleştiğimiz, bir tane kendi eyaletimizde yaptığımız şato. Ee, iki haftada ayda iki tane dökümhane, iki tane buz alanı, iki, dört tane jo. Yani bizde de böyle. Arada kanyon manyon falan. Şimdi hepsini tam sayamadım da.
Hı.
İki günde bir ayı avlarımız var. O muhtemelen sizde de ayı avına benzer bir şey vardır. Bir tane boss çıkıyor. Herkes hasar vuruyor ona.
Bizde de evet o tür e, birkaç etkinlik var. İşte mücevher veren, işte şeye barbarlara saldırdığımız, işte süvariye saldırdığımız gibi gibi birkaç etkinlik var ama savaş olarak altı tane diyebilirim yani.
Evet. Peki oyunda aktif olmak ne kadar önemli abi?
Ya bizde aktif olmak çok önemli değil. Bir savaş yoksa atıyorum asker basıyorsun yirmi saat sonra ya da bir gün sonra gelip şey yapabilirsin. İnşaat zaten oyunda ilerlediysen günler sürüyor. Ee, araştırmalar aylar sürüyor. O yüzden hani oyuna girip saatlerce üzerinde durmana gerek yok. Askerleri kaynatıyorsun. yedi sekiz saat sonra onlar dönüyor. Yani günde iki üç kere girsen savaş yoksa, etkinlik yoksa yeterlidir.
Evet. A- Aynı şey bizde de hemen hemen geçerli. Biz de oyun başında ilk başladığın zaman biraz daha fazla aktif olman gerekiyor. Bir iki ay oynadıktan sonra artık dediğin gibi süreler çok uzadığı için çok girmene gerek kalmıyor. Sadece etkinlik saatlerinde aktif olman yeterli. Ben Age of'u bırakma sebebimi anlatayım abi sana. Ee, ben o Age of'a başladım. Bir haftaya yakın oynadım. Abi çok sıkıldım. Etkinlik gelmiyor oyuna. Benim oynadığım zaman öyleydi ama.
Evet, o zaman
Muhtemelen benden sonra çok fazla etkinlik eklenmiştir. Çünkü oyun çok daha yeni açılmıştı. Etkinlikleri deniyorlardı, test ediyorlardı.
evet, biraz daha
Ama Whiteout'a ilk başladığım zaman abi ben dışarı çıkıyordum, yolda yürürken kaldırımda etkinlik yapıyordum. Hani çok sık oyunda bir şeyler oluyordu oyun başı için. Ama bunu çok normal. Oyun iki yıllık oyun. Age of daha çok yeni bir oyun olduğu için sürekli yeni etkinlikler ekleniyor herhalde.
O zaman evet yeni yeni geliyor, bazı düzeltmeler yapılıyor, şeyler yapıyor. Bir ufak bir çabaları var yine.
Evet.
Ben de <laughs> Whiteout Survival hakkında söyleyeyim o zaman kısaca. Ben de Whiteout Survival'a girdiğim zaman E, etkinliklerden oyundan çıkmaya fırsat bulamıyorum. Bir yere giriyorum, orada başka yerden ödüller çıkıyor.
Evet.
Onlara tıklıyorum. Ödül aldıkça başka yer ödül veriyor. Hatta ben hiç yatırım yapmadan bir ay falan oynadığımda iki yüz seksen bin mi üç yüz bin elmas vardı en sonunda bende.
Evet. Peki e, Age of'ta abi en çok ş- insanların, oyuncuların şikayet ettiği ya da senin takipçilerin en çok şikayet ettiği konu ne?
O şekilde. En çok etkinliklerin kısıtlı veya var olan etkinliklerde e, ödüllerin düşük olması. K V K'da mesela savaşta çok yüksek derecede askeriniz ölüyor. Asker üretimi de çok düşük oluyor. Yani kesinlikle o, aç- o arayı kapatmak çok zor. E, ödüller de çok düşük. Yani birinci olsan dahi kayda değer bir ödül yok. Hani ödül sisteminin geliştirilmesi e, ve ücretsiz para yatırmayan kişilerin yapabilecekleri etkinlikler neredeyse hiç yoktu. Geçen haftalara kadar Josephine gibi birkaç tane güzel etkinlik getirmeye başladılar. Hiç yoktu hocam yani para yatırmadan yapabileceğin etkinlik.
Evet. Ya bizde de en büyük sorunlardan biri hemen hemen yakın şeyler. Savaş etkinliklerinin daha çok olmasını istiyoruz. Mesela dökümhane iki haftada bir değil de haftada bir olsa daha güzel olur gibi. Ya da onun dışında böyle pay to win kısmı biraz devre dışı kalsın. Bazı etkinliklerde sadece herkes bireysel yeteneğiyle ya da taktiğiyle bir şeyler yapabilsin. Buz Ateşi Madeni'ndeki gibi. Ee, onun gibi etkinlikler getirsinler istiyoruz. Bir de ödüllerin miktarı artsa ya da şuralarda ne bileyim sadece elli bin elmas yerine bazı ödüllerde tasarım planı falan ekleseler biz de onları satın almaya mecbur kalmasak. Güzel olur ama oyun bunu asla yapmayacak herhalde. Genel olarak sorunlar hemen hemen aynı. Tüm mobil oyunlarda olduğu gibi.
Aynen, aynen öyle benziyor hocam.
Aynen öyle. Abi peki şey, bir de bizde sıkıntı yaşadığımız şey şu. Biz her birimiz artık çok uzun zamandır bu oyunu oynayan insanlarız. Yani şu an bile bu hesapta dört yüz yedi gündür oyuna giriyormuşuz arda arda. Artık insan sıkılmaya başlıyor.
Hı hı.
Şu an bu oyunu oynayan alt sunuculardaki çoğu oyuncu kendi ekibi, arkadaş ortamı olduğu için oynuyor. Yani yeni başlayan oyuncular çok daha hevesli, çok daha güzel oluyor ama böyle eski oyuncular için daha farklı yenilik bekliyoruz yani aslında oyundan.
Evet. Hocam bizde de insanlar e, ben de dahil oyunun grafiklerini hiçbir oyunda görmedim.
Evet.
Daha gerçekçi, savaşlar dahi daha gerçekçi. Grafik konusunda bir sıkıntımız yok. Sadece oyuna aslına bakarsanız şu an çok beğenmiyoruz bazı etkinlikler ve ödüllerden dolayı. Fakat şans vermek istiyoruz. Çünkü Age of Empires diye bildiğimiz bir oyunun yapımı bu. Bunlara da güvendiğimiz için devam etmek istiyoruz şu anda. Tabii eleştiriler veya geri bildirimler şu anda yapıyoruz. Ücretsiz etkinlikler hiç yoktu. Onlar ufaktan gelmeye başladı. Bizi ufak ufak ve mutlu etmeye başlıyor gibiler.
Geçenlerde abi size şey gelmiş ya. Zar etkinliği gelmiş. Biz zar etkinliğini altı yedi aydır bekliyoruz ya.
Joseph
Size geldi bir üzüldüm bize niye gelmiyor diye.
Hocam gerçekten mükemmel bir etkinlikti. Herkes şaşırdı. Millet şey diyordu hatta, çabuk çabuk etkinliği kaldırmadan bunlar basalım zarları falan.
Aynen. Abi Whiteout'ta da tüm oyuncuların yani yüzde sekseninin en sevdiği etkinliklerden biri herhalde zar etkinliğidir. Buradan oyuna sesleniyoruz eğer izleyen olursa.
Artık bizim.
Abi bir an önce getirin lütfen. Artık altı yedi ay oldu, bıktık. Bir an önce getirsinler. Ee, peki Age of yayıncısı olarak senin şikayetçi olduğun bir şey var mı? Biraz da oyundan bağımsız sana sorayım abi.
Evet var. Evet, şimdi Age of yayıncısı olarak şikayetçi olduğum nokta, e, içerik çıkartamıyoruz artık. Çok zorlanıyoruz. Hani kötü içerikleri de çıkarmak istemiyoruz. Şimdi etkinlikler kısıtlı olduğu için, şimdi harika gibi, şafak gibi etkinliklerden bahsetmiştim ya haftada bir gelen.
Evet.
Bunlar artık izlenmiyor. Çünkü bunlara, e, zaten her hafta insanlar artık giriyor ve orada bambaşka bir şeyler göremiyor. Göremediği için de adam hani izleme gereği duymuyor. E, bu yüzden bizim içerik çıkarmamız sadece K V K gibi savaşlarda ya da yeni kahramanlar gelirse bunları anlatmakla, e, ilerleyebiliyor. Bundan dolayı da biraz zorlanıyoruz aslına bakarsan. Bundan yana ufak bir şikayetimiz var.
Yani benimki de şey ya dönüp dolaşıp benzer içerikleri çekiyoruz. Yenilikler gelince kaçırmıyorum zaten. Bir de onun dışında ufak bir şikayetim olursa o da genelde yabancı yayıncılara çok daha büyük destekte bulunuyorlar. Çok daha büyük demem saçma oldu çünkü şu ana kadar oyunun herhangi bir desteği olmadı. Bu saatten sonra olacağını da sanmıyorum. Benim en büyük.
Demeyi unuttum. Bizde de öyle.
Senin de aynı şekilde değil mi? Ya bizde de yabancı oyunculara falan e, işte içerik üreticiliği şeyi falan veriyorlar.
Evet.
Direkt kendileri sponsor oluyorlar ama Türk oyunculara çok, Türk yayıncılara çok fazla şey yapmıyorlar.
Yine
Abi benim söyleyeceklerim bu kadar.
benim de bu kadar. Sorularımız kalmadıysa eğer
Bitirebiliriz. Abi teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
ben de
Seninle sohbet etmek çok keyifliydi.
e, aynı şekilde benim için de çok keyifliydi. Bir farklı bir içerik oldu. Umarım seyredenler sizin tarafta, bizim tarafta da bu içeriği beğenirler. Umarım güzel olmuştur.
Umarım.
Şimdiden değerli yorumlarını, beğenilerini eksik etmezlerse herkese teşekkür ederim ben kendi adıma.
Kesinlikle. Abi Stain'in de e, şey kanalının linkini açıklamalara ekliyorum. Bir göz atmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz arkadaşlar.
Aynı şekilde ben de
Sağlıcakla kalın.
kendinize iyi bakın.